Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in parti tüzüğünün kendisine verdiği yetkiye dayanarak 27 Nisan 2024 tarihi olarak belirlediği olağanüstü kurultay kararı yalnızca İYİ Parti'nin uhdesindedir ve sadece İYİ Parti'nin kurumsal kimliğini bağlar. Başka siyasi aktörlerin, başka siyasi partilerin İYİ Parti'nin olağanüstü kurultayına müdahil olma girişimleri siyasi etik ve nezakete uygun olmadığı gibi İYİ Parti'nin cesur mensupları tarafından da kabul edilebilir değildir. İYİ Parti'ye hiç kimse istikamet çizemez. Siyasi ikbalini partimizin dışındaki siyaset merkezlerinden gelecek kuvvete bağlayanlar iyi bilsinler ki bu çatı altında İYİ Parti'nin kendi iradesinin üzerinde bir irade yoktur. Bu noktadan itibaren olağanüstü kurultayımızda İYİ Partimize yön tayin edecek ve istikamet çizecek tek bir irade vardır. O da İYİ Parti'nin saygıdeğer üst kurul delegelerinin iradesidir. Ben inanıyorum ki partimizi o ya da bu siyasi partinin iktidarın yahut muhalefetin uydusu haline getirmeye çalışanlara karşı en güzel cevabı 27 Nisan akşamında İYİ Parti'nin bizatihi kendisi verecektir. Birbirimizle hesaplaşmak yerine ülkemize ve partimize yön verecek bakış açılarını geliştirmeliyiz. Bu kurultay yeni yaraların açılmasına değil, mevcut yaraların sarılmasına vesile olmalıdır. Buradan tüm dava arkadaşlarıma sesleniyor ve söz veriyorum. Yaraları birbirimize sarılarak ve kucaklaşarak saracağız. Birbirimizi anlamaya çalışalım. Bu kurultay tarihi bir eşikte gerçekleşiyor. Bu hükümetin bir takım çevrelerle işbirliği yaparak Türkiye'de mevcut rejimi tahkim edebilecek bir anayasa değişikliğini gündeme taşıyabilme çalışmalarına şahit oluyoruz. İYİ Parti tek adam rejimini tahkim edecek hiçbir değişikliğe olur vermeyecektir. Öncelikle bunun bilinmesini istiyorum. Bunun kefili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki parlamentomuzda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki parlamento grubumuzdur. Bu değerli milletvekilimizdir. Bu ülkeyi tek adam rejiminin kölesi olmaktan çıkarmak için de gerekli mücadeleyi vereceğiz. Ayrıca o rejimi tahkim edecek hiçbir düzenlemeye de müsaade etmeyeceğiz. Herkes tarafından iyi bilinmesini istiyorum.
Şimdi bir önemli ortak bir iradeyle önümüzdeki dönem kongreye hazırlanmasını ve siyaseten talep ve beklentisi olan dava arkadaşlarımın da önünün açılmasından yanayım. Bunu da açık ve net bir biçimde taahhüt ediyorum. Hani diyorlar ya bir abi formülü, İYİ Parti gemisini salim bir limana getirebilme formülü bulunmalı diye. İYİ Parti gemisini salim bir limana götürmeye de talibim. İYİ Parti'deki dava arkadaşlarımı kucaklamaya ve birbiriyle kucaklaştırıp onların siyaseten önünü açmaya da talibim. Bunun da bu vesileyle iyi bilinmesini ifade etmek istedim. Biliyorsunuz ben Müsavat Dervişoğlu'yum. Verdiğim sözün arkasında olmakla tanınırım. Ayrıca ben diğer dava arkadaşlarım gibi bu partinin vicdanını temsil edenlerden biriyim. Herkes iyi bilsin. Dava arkadaşlarımızın irade ve kararlılıklarıyla İYİ Parti'yi kurda kuşa yem ettirmeyeceğiz. Bunu da bilsinler. İYİ Parti'nin kuruluş harcındaki en fazla emek Sayın Meral Akşener'indir. Ve İYİ Parti'nin kuruluş harcında onun o harcı teriyle suladığına da şahit insanlarız. Sayın Genel Başkanımızın şayet gönlü benden yanaysa açık ve net olarak ifade ediyorum. Bundan gurur ve onur duyarım. Buyurun.
Öncelikle adaylığınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Geçen hafta Ordu seçimlerinin iptal edilmesi ve yeniden itiraz.
Arkadaşlarımız gibi partinin olağanüstü kongre sürecine girmeden olağan kongre sürecine Sayın Genel Başkanımız tarafından hazırlanmasından yanaydı. Milletvekili arkadaşlarımızın bir kısmının da kararı bu yönde. Ayrıca bazı dava büyüklerimiz de bu yönde düşünüyorlar. Ama Yüksek İl Seçim Kurulu'na bildirilmiş bir kongre kararı söz konusudur. Kongre için adaylarımız da yola çıkmıştır. Dolayısıyla bu saatten sonra kongrenin ertelenmesi ya da iptal edilmesi yönündeki gayret ve çabaları ziyadesiyle iyi niyetli bulmakla beraber şartlara uygun görmüyorum.
Bunlar iyi niyetli arkadaşlarımızın temennileridir. Yani onu ifade etmek istiyorum. Başka soru yok galiba. Demek ki her şeyi, merakınızı mucip her şeyi açıklamaya muvaffak olmuşum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Katılımları için değerli parti yöneticilerimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hepimizin onuru olan kıymetli milletvekillerimize, sizlere, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Şükranlarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun. Evet.